Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Konya yöresine ait Konya'nın meşhur bamya çorbasını yapıyorum. Gerçekten hem lezzetli hem mükemmel bir çorba. Yapmayanlar, bilmeyenler için bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Hemen tarifine geçelim. Ben öncelikle 250 gram kuzu kuşbaşı kullanıyorum. 400 gram kurutulmuş çiçek bamyamız var. Gördüğünüz gibi ipte dizilmiş minik minik. Bir adet soğanımız, tuzumuz, tereyağı ve salçamız. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Hemen etlerimizi küçük küçük minik minik doğruyorum. Şöyle sizlere gösteriyorum ne kadar küçük olduğunu arkadaşlar. Minik minik doğruyoruz. Kavrulunca da biraz küçülme yapacaklar. Ben bugün mutfak değişik gelebilir sizlere arkadaşlar. Evet. Komşum bu çorbayı çok seviyor. Sevdiği için Kıymet abla gelir misin çorba yapalım dediği için oraya geçtim. Komşum etleri doğrarken ben de bir yandan kurutulmuş bamyalarımızın üzerine çaydanlığımızda kaynattığımız kaynamış suyu döküyoruz. Bamyalarımızı hafifçe yumuşamasını sağlamak için ve üzerine yarım çay kaşığı kadar limon tozu ilave ediyorum. Biliyorsunuz bamya uzama yapıyor. Uzama yapmaması için limon da sıksanız olur. Komşumun limonu kalmadığı için limon tozu kullandık. Bamyalarımız bir yandan yumuşamaya alıyoruz. Hemen tenceremi ocağıma aldım. Etlerimi tencereme alıyorum. Tencerede kapağını kapatıp ara sıra karıştırarak suyunu salıp çekene kadar etlerimizi pişirelim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi benim etlerim güzelce kavruldu, suyunu çekti. Hemen üzerine 3-4 kaşık kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ile de bir müddet pişirdikten sonra etlerimizi doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı etlerimizin içine ilave edeceğim. 1-2 dakika soğanla beraber de kavurmaya devam ediyorum. Gerçekten dediğim gibi Konya yöresine ait. Ben de bunu Konyalı bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Sık sık yapmaya özen gösteriyoruz. Çocuklarım da çok seviyorlar. Soğanımızı da bir müddet kavururuz. Arada böyle kapağını kapatalım. Buharla da pişmesini sağlayalım. Soğanlarımız kavrulurken biz diğer yandan ipte dizili olan bamyalarımızı çıkartalım. Dediğim gibi çok minik çiçek bamya deniyor bunlara. Bu da hepiniz biliyorsunuzdur zaten. İpinden çıkartıp hepsini hazırlıyoruz.
Gördüğünüz gibi minik minik bamyalar arkadaşlar. Benim soğanım güzelce yumuşadı. Hemen içerisine bir kaşık yemek kaşığıyla tereyağı ilave ediyoruz. Tabi tereyağımız olmazsa olmaz. Yemeğimize lezzet verendir. Tereyağımızda da kısa bir süre karıştırdıktan sonra tepeleme 2 tatlı kaşığı salçamızı ilave ediyorum. 1-2 dakikada salçanın çiğ kokusu çıkana kadar soğanımızı ve etimizi güzelce kavuruyoruz. Bu esnada bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Salçamız tuzlu olduğu için çok fazla tuz ilave etmiyoruz. Siz yine de damak zevkinize göre tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce pişirdikten sonra yıkayıp süzdüğümüz, iplerinden çıkarttığımız çiçek bamyalarımızı ilave ediyoruz. Bamyayla da 1-2 dakika kadar kavurmaya devam edip yan tarafta kaynayan çaydanlığımızda suyumuz var. Suyumuzu da ilave edeceğim. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem oldu. Güzelce bamyalarım, etim, salçam özleştiler beraber kavruldukları için. 1-2 dakika kavurduktan sonra hemen çaydanlıkta kaynattığımız suyumuzu ilave ettim. Ben 5 bardak su kullandım. Siz yine de etinizin, bamyanızın çokluğuna göre su ölçüsünü azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yine birkaç tane limon tozu ilave ediyoruz. Dediğimiz gibi bamya uzama yapmaması için. Limon tozumuzu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kaynatıyoruz arkadaşlar. Bamyalar kuru bamya olduğu için güzelce pişmesi için ara ara kapağını kapatıp açarak, ara ara da karıştırarak yarım saat kısık ateşte gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynıyor. Kısık ateşte kaynamasını sağlıyoruz.
Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Gerçekten muazzam bir çorba arkadaşlar. Yapıp denemenizi canı gönülden tavsiye ediyorum. Bu çorba terbiyeli bir çorba değil, terbiyesi olmayan bir çorba. Sizler arzu ederseniz terbiye de ilave edebilirsiniz. Hemen tabi bu arada benim 25-30 dakika kadar hemen hemen kaynadı. Çıkaracağım artık, çorbamı ateşten alacağım. Şöyle kaşığımla ezdiriyorum. Bamya ezilmiş mi, yumuşamış mı diye arkadaşlar. Hemen bir tanesini elimle eziyorum sizlere göstermek için. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi bol taneli nefis bir çorba arkadaşlar. İsteyenler yemek olarak bile yiyebilirler. Seviyorsunuz, bunun içerisine nohut da ilave edebilirsiniz, haşlanmış nohut. Ben hemen servis yapayım. İnanın ki kendim için değil arkadaşlar, sizin için lezzetine bakacağım. Gerçekten muhteşem bir çorba. Yapıp deneyin diyorum değerli takipçilerim. Yemin ediyorum muhteşem bir çorba arkadaşlar. Sizler çorbamın güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.